Hoş geldiniz. Bugün şehirleri anlama biçimimizi gerçekten derinden etkilemiş, oldukça katmanlı ve değeri zamanla daha da anlaşılan bir metni konuşacağız. David Harvey'nin 1973 tarihli Social Justice and the City, yani Sosyal Adalet ve Şehir kitabı.
Merhabalar. Evet, çok temel bir eser.
Bu incelememizde de bize yol gösterecek olan ana kaynak, Helga Leitner'ın Harvey'nin 90. yaşı için yazdığı A View from Outside-In başlıklı makale olacak. Amacımız bu önemli kitabın çıktığı dönemi, ana fikirlerini ve neden hala bu kadar konuştuğumuzu, yani işin özünü sizin için ortaya koymak.
Kesinlikle. Gelin biraz açalım konuyu.
Hadi bakalım.
Ya bu kitap gerçekten önemli bir dönüm noktası. Çünkü o zamana kadar şehir çalışmalarında pek yan yana düşünülmeyen iki akımı, yani liberal ve sosyalist, daha doğrusu Marksist yaklaşımları bir araya getirmeye çalışıyor. Bir nevi köprü kuruyor diyebiliriz.
Kitabın yapısı da bunu gösteriyor sanırım.
Aynen öyle. İki ana bölüm var. Bir yanda Harvey'nin daha önceki, hani o analitik pozitivist damarını gördüğümüz liberal formülasyonlar. Diğer yanda ise eleştirel teori ve Marksizm'den aldığı güçle şehre bambaşka bakan sosyalist formülasyonlar. Bu ikisi arasındaki geçiş bile çok şey anlatıyor aslında.
O zaman şöyle yapalım, 1970'lerin basına bir gidelim. Kitabın yazıldığı o atmosfere. Helga Leitner, Viyana'da öğrenciyken coğrafya alanının nasıl olduğunu anlatıyor. Bambaşka bir dünya sanki.
Evet. O dönem coğrafya dediğinizde akla gelen şey daha çok sayılar, istatistikler, modeller. Hani bilimsel olmaya çalışan, nicel, pozitivist bir yaklaşımdı.
Harvey'nin kendi eski kitabı Explanation in Geography bile bu akımın içindeymiş o zamanlar.
Hı. Peter Haggett gibi isimlerle beraber mekanları matematiksel olarak açıklamaya çalışan bir uzamsal bilim, spatial science anlayışı hakimdi. Leitner, kendi doktorasını bile Viyana'daki misafir işçilerin entegrasyonunu çok değişkenli istatistiklerle inceleyen tam bir pozitivist çalışma olduğunu söylüyor.
Yani yoruma, yerin ruhuna, niteliksel analize pek yer yokmuş o dönem.
Pek yoktu, evet. Ama tam da o sıralarda özellikle Almanya'da sosyoloji dünyasında büyük bir entelektüel fırtına kopuyordu. Positivismusstreit, yani pozitivizm tartışması.
Neydi bu tartışmanın olayı tam olarak? Akademik bir polemik mi sadece?
Çok daha derindi aslında. Sosyal bilimlerin amacı ne olmalı? Bilgi nasıl üretilmeli? Bu sorular merkezdeydi. Bir tarafta Karl Popper, Hans Albert gibi isimler var, eleştirel rasyonalistler.
Diyorlar ki bilim dediğin hipotez test eder, yanlışlamaya çalışır ve bu süreç araştırmacının değerlerinden, politikasından bağımsız olmalı. Tarafsızlık şart.
Anladım. Nesnel bilgi peşindeler yani.
Aynen. Diğer tarafta ise Frankfurt Okulu'ndan Theodor Adorno, Jürgen Habermas gibi eleştirel teorisyenler var. Onlar için durum tam tersi. Sosyal bilimlerin asıl işi, toplumdaki eşitsizlikleri, güç ilişkilerini, adaletsizlikleri ortaya çıkarmak ve hatta toplumsal değişime omuz vermek.
Yani değerden bağımsız araştırma diye bir şey olamaz diyorlar.
Kesinlikle. Neyi nasıl araştırdığımız bile politik ve etik tercihlerimizdir diyorlar. Dolayısıyla sosyal bilimler, sosyal adalet mücadelesinden ayrı düşünülemez. İşte bu iki kutup arasında müthiş bir gerilim vardı.
İşte Social Justice and the City'de tam bu fay hattının üzerine oturuyor anlaşılan. Leitner'ın dediği gibi Harvey'nin kitabı o iki bölüme ayırması boşuna değil. Liberal formülasyonlar sanki o Popper'cı analitik tarafa bir göz kırpıyor gibi.
Evet, daha önceki yaklaşımına uygun.
Ama sosyalist formülasyonlar bölümüyle açıkça tarafını belli ediyor ve eleştirel teorisyenlerin yanına geçip Marksist araçlarla şehirdeki adaletsizliği sorguluyor. Peki Harvey'i bu kadar keskin bir dönüşe iten sadece bu soyut teorik tartışmalar mıydı? Başka bir şeyler de olmalı.
Çok güzel bir soru. İşte tam bu noktada Baltimore şehri giriyor devreye. Trevor Barnes, Eric Shepard gibi isimler diyor ki, Harvey'nin o radikal teorik sıçramasının arkasındaki asıl itici güç, 1970'lerde Baltimore'da bizzat yaşadığı, gördüğü şeyler.
Nasıl bir yerdi Baltimore o zamanlar?
Tam bir kriz şehri. İsyanlar, toplumsal gerilim had safhada, terk edilmiş mahalleler, fiziksel çöküntü. Yani tam anlamıyla kaynayan bir kazan.
Ve Harvey orada bir araştırma yapıyor, değil mi? Lenta Chatterjee ile birlikte.
Evet, çok önemli bir saha araştırması. Baltimore'un konut piyasası üzerine. Özellikle düşük gelirli siyah mahallelerinde mülk sahiplerinin sistematik olarak yatırımdan kaçındığını, yani bir tür yatırımsızlaştırma, disinvestment politikası izlediklerini belgeliyorlar.
Daha da çarpıcısı yerel yönetimin de bu duruma çanak tuttuğunu gösteriyorlar sanırım, bina denetimleri falan üzerinden.
Aynen öyle. Ve bu bulgularla Federal Konut İdaresi'ne gidip çözüm önerileri sunuyorlar. Bildiğin politika raporu hazırlıyorlar. Ama ne oluyor dersin?
Tahmin edeyim, hiçbir şey.
Tam olarak o. Tam bir hayal kırıklığı. O somut öneriler, o saha bulguları bürokrasinin duvarına çarpıp geri dönüyor. Dikkate bile alınmıyor.
Veri, bu kadar büyük bir hayal kırıklığı var ortada. Ama Social Justice and the City kitabına baktığımızda bu spesifik Baltimore hikayelerini, oradaki insanların yaşadıklarını doğrudan göremiyoruz pek.
Evet.
Kitap daha soyut, daha teorik bir dille yazılmış. O ampirik detaylardan biraz kopuk gibi duruyor ilk bakışta. Ama Harvey yıllar sonra kendisi de söylüyor, Baltimore'un sancıları benim teorileştirmenin arka planını oluşturdu. Yani o soyut gibi görünen teorinin harcı aslında Baltimore sokaklarındaki adaletsizlikle, o bürokratik hüsranla karılmış.
Bu çok önemli bir bağlantı. Demek ki Harvey'in teorik dönüşümü sadece kütüphanede oturup kitap okuyarak olmadı. Sahadaki gerçek sorunlar, adaletsizlikler, sistemin işleyişine dair o ilk elden gözlemler, onun mevcut teorik kalıpların yetersizliğini fark etmeye ve daha radikal bir analiz yapmaya itti.
Kulede üretilmiyor işte. Yaşamın içinden, hatta bazen en acı veren yerlerinden doğuyor. Teoriyle pratiğin o karmaşık dansı. Müthiş bir örnek bu.
Peki, bu kadar güçlü bir arka planı, bu kadar derin bir entelektüel tartışmayı arkasına alan bir kitap, yayınlandığında nasıl karşılandı? Beklenen etkiyi yarattı mı hemen? Leitner'a bakılırsa işin garibi pek de öyle olmamış.
Evet, ilginçtir ki özellikle Almanca konuşulan ülkelerde ilk başta oldukça sessiz kalmış, sınırlı bir ilgi görmüş.
Neden peki?
Birkaç sebep sayılabilir. Birincisi, malum, o dönem Anglo-Amerikan dünyadaki fikirlerin Avrupa'ya gelmesi biraz zaman alabiliyordu. İkincisi, demin konuştuğumuz gibi Alman coğrafyası ve sosyal bilimleri hala o pozitivist, ampirik geleneğin çok etkisindeydi. Harvey'nin soyut, Marksist tınılı dili onlara biraz uzak gelmiş olabilir.
Bir de belki şey etkisi vardır, refah devleti uygulamaları.
Tabii o da var. Üçüncüsü, o dönem Almanya gibi ülkelerde sosyal refah devleti politikaları, işte konut destekleri, eğitim, sağlık hizmetleri falan eşitsizlik sorununa sanki farklı bir çözüm sunuyordu. Belki de bu yüzden Harvey'nin o kökten eleştirisi o an için çok acil görünmemiş olabilir.
Hatta bu durum sadece Avrupa'ya özgü de değil galiba, değil mi?
Doğru, Joel Doherty diye başka bir akademisyen var, o da Tanzanya'daki deneyimini anlatıyor. Kitap, Dar es Salaam'daki oldukça radikal akademik çevrelerde bile ilk başta pek yankı bulmamış.
Neden acaba? Orası daha farklı bir bağlam halbuki.
Çünkü oradaki entelektüeller o sırada daha çok kendi yerel koşullarıyla ilgili kavramlara, mesela Afrika sosyalizmi gibi fikirlere odaklanmışlardı. Bunları politikaya nasıl dökeriz diye kafa yoruyorlardı. Bu da bize şunu gösteriyor, bir teorinin değeri sadece kendi iç tutarlılığıyla ölçülmüyor, farklı yerlerdeki insanların gerçek mücadeleleriyle, pratikleriyle ne kadar ilişki kurabildiğiyle, onlara ne kadar seslenebildiğiyle de ilgili. Yerelden kopuk olunca yankı bulmak zor.
Yani bir eserin değeri zamanla anlaşılıyor demek ki. İlk çıkış anı her şeyi belirlemiyor. Hatta Leitner, Anglo-Amerikan dünyada bile kitabın dikkat çekmesinin zaman aldığını söylüyor.
Aynen öyle. Belki ilk başta büyük bir sansasyon yaratmadı ama zamanla, sabırla kendi yerini buldu.
Ve tüm bu başlangıçtaki tereddütlere rağmen Social Justice and the City, eleştirel coğrafya ve şehir çalışmaları alanında bir klasik, Leitner'ın deyimiyle bir Schlüsselwerk, yani anahtar bir eser haline geldi.
Nasıl oldu bu peki? Ne yaptı da bu kadar önemli oldu?
Şöyle ki, şehirlerin fiziksel görünümünü, içindeki yaşamı, onu şekillendiren daha geniş politik ekonomik güçlerle ilişkilendirerek anlamaya çalışan eleştirel şehir çalışmalarının temellerini attı. Yani dedi ki, bir şehre baktığınızda sadece binaları, yolları görmeyin, oradaki sermaye birikim süreçlerini, sınıf mücadelelerini, devletin rolünü de görün. Özellikle kitabın ikinci bölümü, Marksist teorinin araçlarını sermaye, sınıf, devlet gibi kullanarak şehirlerdeki eşitsizliklerin, neden bazı yerlerin gelişip bazılarının geri kaldığının, yani eşitsiz mekansal gelişmenin kökenlerini açıklamaya odaklandı. Bu yaklaşım zamanla bir devrim yarattı alanda.
Hatta şey çok ilginç, kitaba yapılan atıflar yayınlandıktan 40 yıl sonra 2013'ten itibaren patlama yaşıyor.
Evet, inanılmaz değil mi? Bu da gösteriyor ki kitabın ortaya attığı fikirler eskimemiş, tam tersine günümüz sorunlarını anlamak için daha da geçerli hale gelmiş. Zamanla değeri artmış.
Leitner'ın kendi akademik yolculuğu da sanki bunun bir yansıması. Başta Viyana'daki misafir işçilerin sorunlarını istatistiklerle anlamaya çalışıyor, hani o pozitivist yöntemlerle.
Hı.
Ama sonra fark ediyor ki bu insanların yaşadıklarını gerçekten kavramak için işin içine sermayenin küresel hareketlerini, devletin göç politikalarını, yani daha yapısal faktörleri katmak gerekiyor. Doğrudan Marksist bir çerçeve kullanmasa bile sorduğu sorular onu kaçınılmaz olarak Social Justice and the City'nin açtığı o eleştirel yola doğru itiyor.
Çok doğru bir tespit. İşte Social Justice'ın bu ektiği tohumlar, Harvey'nin sonraki yıllarda yazdığı ve çok daha geniş kitlelere ulaşan eserlerle iyice filizlendi. Paris, Capital of Modernity, The Condition of Postmodernity, Rebel Cities gibi kitapları düşünelim.
Evet, onlar çok daha fazla biliniyor belki de.
Bu sonraki kitaplarda hem o Marksist teorik araçları daha da geliştiriyor, hem de önemli bir farkla bizzat yaşadığı, çalıştığı şehirlerden Baltimore, Paris, New York edindiği gözlemleri, somut verileri, yani ampirik detayları teorik analiziyle çok daha ustaca birleştiriyor. Özellikle 2008 krizi sonrası yazdıklarında o kapitalist konut piyasalarına, mortgage sistemine yönelik eleştirileri müthişti, çok öngörülüydü.
Yani Social Justice'da belki biraz eksik kalan o somutluk, o yerellik sonraki eserlerinde daha güçlü bir şekilde karşımıza çıkıyor.
Kesinlikle.
Bir de başka önemli bir kayma daha var bu sonraki eserlerde. Harvey artık sadece kapitalist kentsel gelişimin sorunlarını teşhis eden bir materyalist eleştiri yapmakla kalmıyor. Aynı zamanda direniş biçimlerine, alternatiflere, toplumsal hareketlerin değişim yaratma potansiyeline de daha fazla odaklanıyor.
Şehirler sadece sermayenin oyun alanı değil, aynı zamanda isyanın ve devrimin de mekanı olabilir diyor yani.
Aynen. İşte bu noktada müşterekler, commons ve müşterekleşme, commoning kavramlarını öne çıkarıyor. Yani diyor ki, özel mülkiyete ve piyasa mantığına karşı hepimize ait olan, kolektif olarak yönettiğimiz kaynaklar ve ilişkiler, parklar, meydanlar, bilgi, hatta sosyal ilişkiler ağı bir alternatif olabilir. Bu önemli bir adım. Çünkü sadece eleştiriden çözüm önerisine doğru bir geçiş var.
Ama Leitner dur da bir dur bakalım diyor sanki. Bir nüans ekliyor.
Evet, çok önemli bir nüans hem de. Diyor ki, Harvey Rebel Cities gibi kitaplarında daha çok Occupy Wall Street gibi büyük, görünür, medyatik eylemlere odaklanıyor. Ama özellikle küresel güneyde, mesela Jakarta'nın enformel yerleşimlerinde yapılan saha araştırmaları bize bambaşka bir tablo sunuyor.
Nasıl bir tablo bu?
Bu araştırmalar, neoliberal politikaların piyasa baskısının tam ortasında, adeta kuşatma altında bile hayatta kalmayı başaran, çok daha sessiz, gündelik, sıradan müşterekleşme pratiklerini gösteriyor. İşte komşuların birbirine borç vermesi, çocuk bakımında işbirliği yapması, küçük gıda kooperatifleri, karşılıklı yardımlaşma ağları. Hani o büyük laflar etmeden hayatın içinde kendiliğinden gelişen şeyler.
Anladım. Yani büyük protestolar kadar göz önünde olmayan ama aslında hayatı ayakta tutan küçük dayanışma ağları.
Tam olarak bunu. Bu pratikler hem o baskıcı sisteme karşı bir tür sığınak, bir direniş alanı yaratıyor, hem de işin ilginç yanı bazen farkında olmadan o sistemin içinde hayatta kalmayı sağlayarak onunla karmaşık bir ilişkiye de girebiliyor. Leitner'ın vurgusu şu: bunlar Occupy gibi gelip geçici büyük patlamalar değil, sıradan insanların sıradan mekanlarda her gün ısrarla devam ettirdikleri kök salmış pratikler.
Bu da şu soruyu akla getiriyor tabii. Kapitalizme ve onun şehirlerine asıl meydan okuyan şey ne? O büyük görünür isyanlar mı yoksa bu sessiz, inatçı, gündelik dayanışmalar mı? Ya da ikisi birlikte mi?
Belki de ikisi birden ya da henüz tam anlayamadığımız başka bir şey. İşte Leitner'ın dersi burada çok önemli. Kullandığımız teorik kavramları, mesela müşterekleşme gibi popüler bir kavramı bile alıp her yere aynen yapıştıramayız. Bu kavramların farklı coğrafyalarda, farklı kültürlerde ne anlama geldiğini sürekli sormalıyız.
Teorinin o soyut çerçevesinin gözden kaçırabileceği yerel, özgün pratikleri görmeye çalışmalıyız.
Yani teoriyi ve pratiği, soyut düşünceyi ve somut hayatı sürekli bir diyalog içinde tutmak lazım. Teori bize yol göstermeli ama sahadaki gerçeklik de teorimizi sürekli sorgulamalı, güncellemeli. Bu aslında dinleyicilerimiz için de geçerli bir şey. Okuduğunuz, duyduğunuz bir teoriyi kendi yaşadığınız yere, kendi deneyimlerinize uygularken bu eleştirel bakışı kaybetmemek çok değerli.
Çok güzel özetledin. Sonuç olarak Social Justice and the City çıktığı dönemde farklı düşünce kampları arasında bir köprü kurmaya çalışan, Baltimore gibi gerçek krizlerden ilham alan, başlangıçta belki yavaş kabul gören ama zamanla eleştirel şehir çalışmalarının temel taşı haline gelen ve Harvey'nin sonraki tüm düşünce dünyasını şekillendiren gerçekten bir dönüm noktası niteliğinde bir eser.
Bize bıraktığı en önemli derslerden biri de galiba soyut teorinin ancak somut yaşamla, sahadaki mücadelelerle buluştuğunda gerçek bir anlam ve güce kavuşabileceği.
Kesinlikle. Ve Leitner'ın bize hatırlattığı o gündelik, sıradan direniş ve dayanışma pratiklerini de aklımızda tutarak size son bir düşünce sorusu bırakalım. Her şeyin metalaştığı, piyasanın her köşeye sızdığı günümüz şehirlerinde bir şekilde varlığını sürdüren bu karşılıklı yardımlaşma, işbirliği, kolektif eylem biçimleri ışığında kapitalist kentleşmeye gerçekten meydan okumak bugün ne anlama geliyor olabilir?
Pratiklerinde mi gizli? Ya da cevap belki de bu tartıştığımız kaynakların bile henüz tam olarak işaret etmediği başka bir yerde mi yatıyor? Siz bu eleştirel bakışı kendi sokağınıza, mahallenize, şehrinize çevirdiğinizde ne görüyorsunuz? Bu sorular üzerine biraz kafa yormak belki de kendi sosyal adalet ve şehir anlayışınızı yeniden düşünmenize vesile olur.